Olur, başlayalım istersen Buse.
Tamam. Şurada bir soruda nerede kalmıştık? Evet, staj için mail atmaya karar verdiğimizde mailde neler olmalı? Evet, staj için mail atmaya karar verdiğimizde öncelikle kendimizi güzel bir şekilde tanıtmamız gerekiyor. Yani nereden mezun olduğumuzu, hangi alanlarda projeler yaptığımızı ve ne üzerine neden çalışmak istediğimizden bahsetmemiz gerekiyor. Daha sonra CV'nizi ekleyip CV'niz, hatta portfolyo CV beraber olursa bir PDF şeklinde. İçerisinde de çok fazla proje olmasına gerek yok. Daha önce bu alanda yaptığınız çalışmaları gösteren bir proje olursa neden olmasın? Önemli olan başvurduğunuz ofiste kendi isteklerinizin örtüşmesi. Böylece evet bu öğrenci bizimle çalışabilir. Bir de dilden bahsetmeniz çok önemli. Diğer soruya geçelim. Master'a gideceğimiz zaman yaptığımız vize başvurusu için buna cevap vermiştim galiba. Merhaba Buse. Öncelikle burada olduğun için teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Ben de İtalya'ya gitmeyi çok istiyorum. Klinik psikolojisi yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Şu anda Sapienza Üniversitesi devamı gelmemiş. Sapienza Üniversitesi'nde başvurular açık mı demek istedi acaba? Bilemedim. Burcu Varlık.
Sesim kapalıymış, açtım da. Soruyu soran arkadaşımız tekrar yazabilirse devamını.
Evet. Burcu.
Ben yarım yollamışım da şu an tamamladım.
Hı hı. Ya, buradan da sorabilirsin. Hı, tamam. Sapienza Üniversitesi'ni araştırıyorum. Sence zor bir okul mu ya da psikoloji alanında başarılı okul tavsiyen olur mu? Evet, öncelikle klinik psikoloji yüksek. Yani seninkisi sağlık alanı oluyor. Sapienza'yı duydum. Evet, Sapienza'nın iyi bir üniversitesi, sağlık alanında da iyi olduğunu biliyorum. Yani tekniko olmadığı için tamamen mediko alanında başarılı olduğunu duymuştum. Yani zor olarak şöyle, sadece dil anlamında zorlanırsın. Onun dışında tabii ki Türkiye'de aldığımız eğitimler bizim gerçekten çok iyi. Yani burada hiçbir fark değil, hatta bazen daha iyi olabiliyoruz bu İtalyan arkadaşlardan. Dolayısıyla zorlanacağını düşünmüyorum. Üniversitenin de Sapienza'nın iyi olduğunu duymuştum. Yani neden olmasın. Bir de sağlık alanında, şimdi hemen söyleyeceğim. Bologna'nın yanında bir şehir var. Bologna Üniversitesi'nin sağlık alanı da çok iyi. Aynı zamanda
Podonya mıydı öyle bir öyle bir şeydi değil mi?
P harfiyle başlıyor.
Pudovra mı? Podovra mı? Öyle bir şey olmasın.
Evet, o tarz bir şey de yine. O da çok iyi olduğunu duymuştum. Yine o iç kısımlarda. Zaten çok fazla sayıda yok. Hemen araştırsan çıkar. İtalya'da yüksek lisans okul ücreti için bursa mı başvurdunuz? Hibe sadece yaşam masrafları için sanırım.
Okul ücreti derken şey herhalde burstan bahsediyorsunuz. Okul bursları herkesin aynı çıkıyor bütün öğrencileri. Sadece onların da yine ev istedikleri evraklar var. Evrakları tamamlıyorsunuz. Sadece yani onlar belli bir rakam veriyor. Kişiden kişiye değişmiyor. Yani tabii birinci derece, ikinci derece diye ayrılıyor. Ama biz yabancı öğrenci olduğumuz için bizimki zaten en yüksekten oluyor. %90. Yani yaşam için yetiyor. Kirayı ödüyor, yeme içmeyi de karşılar. Onun dışında lükse giderseniz yani daha iyi bir evde kalayım, daha çok yiyeyim, daha çok gezeyim derseniz tabii ki kendinizden de gider. Ha, doğru.
Şey pardon.
Padova.
Ben şunu sormak istemiştim aslında.
Hı.
Şöyle söyleyeyim, hani okul için bir ücret ödemediniz mi?
Hayır, sadece bahsettiğim gibi o başvuru sürecinden sonra küçük bir cüzi bir miktar var. O yani ücretli bir okul değildi benimkisi. Devlet okulu zaten bunlar.
Bu ayrılıyor mu İtalya'da? Yani devlet ve özel olarak bir ayrım mı var?
Evet. Yani şöyle bazı üniversiteler özel anlaşmalı oluyor ama %80'i zaten devlet oluyor. Yani eğer şehrin ismi de varsa zaten dediğim gibi o başvuruların PDF'ini hepsi yazıyor okul ücretleri. Yani şöyle söyleyeyim, Politecnico di Milano mesela 800 euro gibi bir rakam isterken ne bileyim ama şöyle 2 seneden sadece 2 senenin tamamından bu kadar bir rakam istiyor. O da sanırım bütün prosedürler içerisinde. Mesela bir Bari Üniversitesi hiç istemiyor gibi. Yani o da aslında başvuru ama şöyle Politecnico Milano'da bütün dünyada tanınmış bir üniversite gibi. Yani tamamen tercih işi. Hani biraz daha iyi olsun, detaylı olsun diyorsun ama bu arada Politecnico kolay almıyor. Milano'daki çok zor alıyor. Yani çok seçiciler. İnanılmaz.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ben de bir şey sorabilir miyim? Ben de İtalya'da psikoloji, gelişim psikolojisi alanında yüksek lisans yapmak istiyorum. Yani en azından düşünüyorum.
Hı hı.
Peki ben mesela bir yüksek lisans programından kabul aldığım sürece kesinlikle bu burslar geçerli mi? Çünkü genelde Avrupa'da çok burs yok diye duyuyorum okullarda. O yüzden başvurmaya da çekiniyordum. Amerika olsun diye düşünüyordum. Ya da mesela işte Jean Monnet, Fulbright gibi burslar vasıtasıyla oluyor diye biliyordum. Biraz daha açıklayabilir misiniz bunu?
Tabii. Şimdi şöyle, eğer kazandıysanız ve başvuru aldıysanız öğrencilere %90 hibe çıkıyor. Yani zaten o da çok rasyonel. Sana diyor ki ailenin maddi durumunu gösteren belgeyi getir. Zaten sen Türk olduğun için ailen çok iyi bir şartlarda da olsa yine bir şekilde İtalya'dakilere göre daha alt bir seviyede olduğumuz için onlar kurdan dolayı zaten evet ihtiyacımız var gibi görünüyor. Daha sonra öğrencisi en basitinden öğrencilerin hepsine genel %90 zaten yine veriyor. Kendi öğrencilerine de veriyorlar. Yabancı olunca daha da çok böyle ilgi oluyor.
Ve her üniversitenin yani devlet de yani bütün illerdeki üniversitelerin %90'ı veriyor. Kabul aldıktan sonra evet ben resmi olarak bu üniversitenin öğrencisiyim, kaydımı yaptım burada. Tamam diyorlar bize, biz senden şu evrakları istiyoruz. Ailenin maddi durumu, işte okulla kabul aldığın belge, diploman, işte orada yaşayacağını gösterdiğin evin kontratı, işte zaten kabul aldıktan sonra artık yaşamaya geleceksiniz. Burada bir evde tutmanız gerekiyor. O tuttuğunuz evin kontratını falan gösteriyorsunuz. Onlar da size hibenizi yatırmaya başlıyorlar. Yani zor değil. Çıkıyor. Hibe çıkıyor.
Teşekkür ederim. Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii, tabii, tabii.
Peki özellikle CV'mizde daha önceki böyle araştırma tecrübemiz veyahut da bu tarz şeylere yüksek lisansta çok önem veriyorlar mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kabul alırken mi? Kabul alırken mi yoksa yüksek lisans yaparken mi?
Evet, kabul alırken. Yüksek lisansa kabul alırken.
Tabii. Ya tabii, tabii önemli neden olması. Çünkü eğer sunduğun proje yüksek kaliteli bir görsel, yani mesela göstermek istediğin şey işte evet ben 3D çok iyi yapıyorum ve bunu CV'me koydum diyorsanız ve bu gerçekten güzel bir üç boyutsa bu onlar evet ya diyorlar, yani bu bunu yapmış diyorlar. Bu çok avantaj, artısı çok oluyor bunun. Ama ben okul projelerini değil de işte 8-9 tane farklı farklı sağdan soldan proje koydum işte pek de spesifik değilse hani anlıyorlar bir zaman sonra kendini o yönde geliştirmiyor. Hani belli bir çizginizin olması gerekiyor. Ha, çizgi dediğim hep aynı şeyler değil ama hani anlatmak istediğiniz isteğiniz doğrultusunda olduğunu onlara gösterdikten sonra ekstradan yaptıklarınızın artısı var. Benim oldu. Yarışma, özellikle de yarışmalara katılmak çok önemli. Yani herhangi bir yarışmaya katıldım, işte şunu yaptım diye koyduklarınız da etkiliyor yani. O sizin sosyal ve araştırmaya yönelik bir öğrenci olduğunuzu gösteriyor. O da etkili, çok etkili.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Evet Buse'cim, sanırım şu an farklı soru yok. Hepsini cevapladın soru kısmındaki.
Tamam.
Arkadaşlar başka soru var sanırım.
Merhaba. Evet, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Ben bir soru sormuştum ama görmedim sanırım. Burada İtalya'da devlet Erasmus yaparken sanırım herhangi bir yerde yaşam kaliteniz olarak barınma ihtiyacınızı tamamlamıyor. Orada bu konuda sıkıntı çektiniz mi? Evde mi kaldınız? Nerede kaldınız? Onu merak ettim.
Erasmus'ta mı?
Evet, evet, aynen.
Şöyle, Erasmus'ta zaten hibeniz oluyor. Erasmus'a gitmek en kolayı. Yani hatta rakamı da söyleyeyim, 500 euro ile geliyorsunuz.
O 500 euro zaten İtalya'daki evler fiyatları şöyle söyleyeyim. 200 euro ile 300 euro arasında değişiyor. Çok lükse kaçmadığınız sürece. Hani tek yaşayayım işte çok lüks olsun demiyorsanız. Diğer öğrenciler gibi kalıyorsanız zaten gelmeden önce bütün Facebook gruplarında bütün Erasmus öğrencilerinin olduğu gruplar var. Oradan hemen evi buluyorsunuz. Ev sahibi de artık o kadar duruma alışmış oluyor ki evet tamam gelebilirsin. Tamam okey diyor. Yani yarım yamalak bir İngilizceyle de yazsanız artık evinizi bulmuş oluyorsunuz. Okuldan aldığınız hibeyle de bunu ödüyorsunuz. Ben Erasmus yapar, Bari'deki Erasmus'ta bir Türk arkadaşımla kalmıştım. O zaman eve çıkmıştık. Ev 4 kişilikti. Rahattı, kız kızaydık yani yeni tanışma aşaması. Sonra staj aşamasında daha farklı bir eve çıktım. Orada da İtalyanlar vardı, yine karışıktık. Daha sonra öğrenimde de ayrı bir eve çıktım. Daha farklı, daha tekim. Yani öyle işte. Yetiyor. Kendinizi buluyorsunuz ama hiç zor değil. Prosedür çok kolay ilerliyor. Erasmus en kolayı.
Çok teşekkür ederim cevapladığınız için. Umarım biz de istediğimiz hayallerimize kavuşuruz.
Rica ederim. Umarım, umarım.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederim.
Benim bir sorum olacak. Şu an aldığınız hibe, yaşam masraflarınız, konaklama, yeme, gezme, eğitim her şey yetiyor mu? Yoksa bir destek almak gerekiyor mu? Yüksek lisansta.
Yani yüksek lisansta aslında bulunduğunuz ile göre de değişir. Yani eğer ki Milano'daysanız, Venedik'teyseniz, Floransa'daysanız aldığınız hibe sadece kiraya ve 2 haftalık yiyeceğinize yeter. Sonuçta 2 haftada cebinizden yemeniz gerekir ve seyahat edemezsiniz. Yani çok lükse gidemezsiniz ama daha küçük şehirler Roma, Napoli, Bari, benim bulunduğum şehir, bu uç noktalar, uçta demez hepsi çok güzel üniversiteler. Sadece o hani İstanbul gibi, İzmir gibi düşünelim de işte ne bileyim daha Karadeniz, Trabzon gibi düşünelim ya da. Yani ilden ile gerçekten değişiyor. O zaman yetiyor. Ama iyi bir ildeyseniz yani daha gelişmiş, daha turistik bir şehirdeyseniz kesinlikle yetmiyor. Yani ortalama hibeyi de söyleyeyim ben size. 500 euro çıkıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben de küçük ama bilindik bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Dil öğrenmede önerileriniz var mıydı?
Efendim?
Dili öğrenmede önerileriniz var mıydı? Yöntem olarak. Dil öğrenmede, dil öğrenmede önerileriniz var mıydı?
Vize mi? Dil. Dil öğrenmede. Gelmeden önceden bahsediyorsunuz sanırım. Geldikten sonra önce gelmeden önce yani klasik herkesin vereceği tavsiyeleri verebilirim. Film izlemek, En çok etkili yöntem. Altyazısı İngilizce olacak şekilde İtalyanca filmler, işte videolar izlemek, oyun, İngilizce, İtalyanca oyunlar var. Ben uygulama kullanıyordum, application. Onlar çok faydalı. Geldikten sonra da bunu bana herkes söylüyordu, çok kulak asmıyordum ama çok önemli. Türklerle takılmamanız <laughs> gerekiyor. Ben Erasmus döneminde Türk arkadaşlarımdan ayrılmamıştım. Yok ya öyle bir şey yok falan demiştim ama yok yani Türklerle takılınca kesinlikle öğrenmiyorsunuz. Maruz kalmanız gerekiyor. Maruz kaldıktan sonra bir ayda öğreniyorsunuz. Eğer master'a başlarsanız zaten bir sürü İtalyan arkadaşınız oluyor. Onlar da İngilizcesi zayıf falan derken bir şekilde bir ay sonra kendinizi çok farklı ilerlemiş buluyorsunuz. Yani eğer hatta diyelim kabul aldınız ama gitmenize daha 3-4 ay var. Çünkü yazın sonlarında yazın başlarında açıklanıyor. İşte Ekim'de derse başlıyorsunuz. O süre zarfında sınıf arkadaşlarınız gruplar falan kuruluyor. Hemen İtalyanca böyle konuşmaya, çat pat işte translate kullanarak iletişim kurmaya başlayın hemen. LinkedIn için paylaşım yapmak istiyorum. Genel ekran görüntüsü alıp WhatsApp grubuna atabilir misin? Ha, bu soru değil galiba.
Sorularımız bitti sanırım şu an.
Tamam, bitti galiba.
Evet arkadaşlar. Başka sorusu olmayan yoksa, sorusu olan yoksa etkinliğimizi burada sonlandırabiliriz. Buse'cim sana tekrardan ekip arkadaşlarım adına ve katılımcılarımız adına katılıp bu değerli bilgilerini bizlerle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Katılımcı arkadaşlarımıza da aynı şekilde gösterdikleri ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız yoksa etkinliğimizi burada sonlandırabiliriz. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. <laughs>